Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Özellikle Recep ayını da Rabbim mübarek kılsın tüm İslam alemi ve tüm insanlık için. Özellikle nerede mazlum varsa Gazze yarayan kanamız hala devam ediyor maalesef. Sudan var ve nerede mazlum varsa onlara da selam gönderiyoruz. Allah onlara yardım edenler eylesin bizi de. O nasiplilerden eylesin. Bu kaydı daha çok özgüven kavramı için alıyorum. Özgüven kavramı uzun süredir üzerinde tefekkür etmeye çalıştığım bir kavram. Biz nasıl kullanıyoruz onu bugün güncel yaşantımızda ve ilişkilerimizde? Hakikatine göre mi kullanıyoruz yoksa hakikatinden birazcık daha kendi heva ve heveslerimiz ve nefsi emmareye bakan tarafımızla mı kullanıyoruz? Bunu irdelemeye çalışacağım. Özgüven kavramı aslında adı üstünde öz, özüne güven. Eğer biz hakikatimize, öz kendiliğimize göre yaşarsak özgüven kavramını da buna göre kullanmak gerekiyor. Dışsal olan, sonradan edinilen hadislere göre değil, çünkü biz bugün öyle kullanıyoruz maalesef. Ayete göre, ayetle ilişkilerine göre kullanmak gerekiyor. Allah kendisini tanımlarken ben yerlerin ve göklerin nuruyum ve ikisi arasındakilerin nuruyum diye tanımlıyor. Ben size ruhumdan üfledim diyor. Bir başka ayette Estağfirullah inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek benden geldiniz bana döneceksiniz diyor. O halde bütün bu ayetlerle özgüvenin, öz kendiliğin, hakikatin bir ilişkisi olmalı. Özgüven bizim bütün hücrelerimiz, organlarımız her an kün feyekün emrine tabi. O ol derse nefes alıp verişimiz, bir nefes aldık, verdik, her an o ol emriyle oluyor. Yani o özgüven nurdan olan varlığımız, şuurlu varlığımız bir emir alıyor. Kendimizi bedenden ibaret zannetmezsek, beden değiliz çünkü, bedenin dışında ruha misafir olmuş bedene ait kendimizi görmezsek eğer özgüven kavramını daha iyi anlayacağız. Özümüze güveneceğiz. O hiç yıkılmayan, korkmayan, endişe olmayan, acizlik olmayan tarafımıza dönebileceğiz. Çünkü nefsi emmaremize bakan, heva ve heveslerimize, ihtiyaçlarımıza, menfaatimize, korku, endişe, kaygı tarafımıza bakan yerler sarsılabilecek, elimizden gittiğinde motivasyonumuzu düşürebilecek şeyler. Oysa sebeplere aşkın olan, kaynağına dönük yaşarsak eğer, kaynağına, sebeplere aşkın olanı görüp ona göre yaşarsak o zaman özgüvenimiz hiç sarsılmaz. Sebeplere bağlı sarsılmaz. Biz sebepleri aşkın olan kaynağa göre inanan ve iman etmeye çalışan insanlığımızı, kendi olgunluğumuzu, hakikatimizi bulmaya çalışan varlıklarız. Bu da inanç ve imanla mümkün. Özgüven kavramına bu bağlamda bakmamız gerekiyor. Bunu örnekle şöyle anlatmaya çalışacağım, daha kolay olacak. Öğrenciler üstünden veya meslek üstünden, ev üstünden, sahip olmadığımız emanetler üstünden anlatmaya çalışacağım. Bir çocuk matematikten 100 alıyor diyelim. Çok başarılı görülüyor. Aa diyor, çocuk çok özgüvenli. O matematiği yapması bir sevinç ve motivasyon getirir insana. Ancak matematiği yapamadığında çocuk motivasyonunu kaybetmeli mi? Hayır. Çocuk matematiğe bağlı bir özgüven oluşturmamalı ya da mesleğe bağlı özgüven de olmamalı. Eve bağlı, evim var özgüvenliyim. Eşim var özgüvenliyim, çocuğum var özgüvenliyim. Özgüven böyle bir şey olmamalı. Onlar elimizden gittiğinde ne yapacağız? Motivasyonumuzu mu kaybedeceğiz? İşte bunları aşkın olan öz bir kaynak var bizde. Matematiği de bize yaptıran bir kaynak o. Hiç tükenmeyen, sürekli olan, miras bırakılan, tüm ilişkilerde sürdürülebilir olan o kaynak. Mesleğin de gitse o var, savaşta da olsan o var, depremde evini de kaybetsen o var. O var. Hep o dayanacağın var. İşte özgüven, öz kendiliğin ve hakikatine ait olana bağlı olması ve yaşanması gereken bir kavram. O işte ayetlerle ahlaklanmayı getiren, ilişkilerde menfaatine göre değil doğruya göre eylemde bulunmayı gerektiren, o zaman iç huzurun çok güçlü, o zaman dayandığın yer çok güçlü çünkü. Dayandığın yere acizlik yok. Dayandığın kaynak Allah çünkü. Özgüvenin oradan geliyor çünkü. Seni kimse yıkamaz. İşte o zaman Gazze'deki iman edenlerin her şartta Allah bize yeter demelerini anlayabiliriz. Çünkü onlar özlerine güveniyorlar. Onlar hakikatlerini yaşıyorlar. Çünkü onlar Allah'a verdikleri sözü eylemlerinde canlarıyla, mallarıyla, verilen evlatlarıyla yerine getiriyorlar. Onun dirayeti var üzerlerinde. Nice Avrupa ve Amerika'da insanlar onların bu hallerine bakarak Şükürlerini, evlatlarını kaybederken bile Allah'a şükürlerine bakarak, hamd ederek Müslüman oluyorlar. O nasıl bir dirayet? O nasıl bir çekicilik? Öz hakikatlerine bağlı öz kendiliklerini özgüvenle yansıtıyorlar ve nasıl bir çekicilik var? Kimse yıkamıyor, Allah'ın izniyle de yıkamayacaklar. Allah'ın izniyle de hiç kimse onları yıkamayacak. Evet, çok acımız var, çok üzülüyoruz ama diğer tarafta sonuçlarına baktığımızda ne hikmetlerini anlayacağız süreç içerisinde bunun. Ne hikmetlerini anlayacağız. Hani Kehf suresinde Hızır'la Hazreti Musa'nın hikayesinde Hızır Aleyhisselam sebeplere aşkın hikmet üzerinden iş gören bir şuur. Musa Aleyhisselam, Hazreti Musa da Allah'ın kendisine verdiği o adl esmasıyla sebeplere bağlı iş gören bir şuuru temsil ediyor. Hızır Aleyhisselam hikmete bağlı olduğu için bugün Gazze'yi hikmetinden, sonuçlarından da okumak gerekiyor. Özgüveni buna da bağlamak gerekiyor. İşte onlar gibi özgüvenli olmamız gerekiyor. Evet, bizim Gazze'miz ne acaba burada yaşarken? Bizim de bir mücadelemiz var. Bombalar altında bir savaşta değiliz ama her an hakla batıl mücadelesindeyiz. Her an savaştayız aslında bu manada. Bir kere nefsi emmaremizle savaştayız, mücadeledeyiz yani. O halde biz de kendi ilişkilerimizde mesleğimizi çeşitli sebeplerle bırakmak durumunda kalabiliriz. Bizim için Gazze o olabilir, o kadar acı verebilir bize ama doğrudan vazgeçmeyeceğiz. Birçok menfaatimize dokunan ilişkilerde doğru neyse ona göre hareket etmek bize öz kendiliğimizi, hakikatimizi yaşatırken onun verdiği tatminle özgüvenli oluruz. Hiç kimse bizi yıkamaz. Hiç kimse, hiçbir şey, hiçbir ihtiyaç, hiçbir korku, hiçbir kaygı bizi yönetmez o zaman. O zaman manipüle de olmayız, algımız da yönetilemez. İşte bizim artık özden gelen, özden gelenle ahlaklanan, sözde değil özde imanlı Müslümanlar olmaya, Allah ahlakıyla ahlaklanarak, müminin ferasetinden korkun denen Müslümanlar olmaya ihtiyacımız var. İnşallah bu kavramı daha iyi anlayarak hakikatimize bağlı yaşarız. Kaynaktan özgüvenimizi alırız.
Daima baki olanın veçine yönelerek elimizden gidecek sonradan edindiğimiz eş, çocuk, onlar da olacak elbette. Onlar da nimet elbette ama araç olan nimetler, asıl önemli olan o nimetlerle amaç olana hizmet etmek. Çocuklarımız var ama ayette olduğu gibi mallarımız ve çocuklarımız Allah'ı yaşamamıza, öz kendiliğimizi, özgüvenle yaşamamıza engel olacak dereceye gelmişse oradan kurbiyete gidemeyiz. Onları kurban ederek, kalbimizde yerli yerine koyarak, yani kurban etmek dediğimiz şey yerli yerine, anlamından fazla anlam yüklemeyerek o ilişkileri sürdürmek lazım. Özgüvenimize, öz kendiliğimizi yaşamamıza perde olmadan inşallah ilişkilerimizi sürdüreceğiz. Bu minvalde daima baki olanın veçine yönelerek özgüveni bulduğumuz, yaşadığımız ve miras bıraktığımız, bırakacağımız Allah ahlakıyla ahlaklananlar olarak dil Müslümanı değil, hal Müslümanı olmak, olanlardan olmak duasıyla Allah'a emanet olunuz. Bir başka ayette veya kavramda görüşmek üzere.